Moğol ustalığıyla devam ediyoruz. Moğollar usta seviyesi diyor. Moğollar olarak 5 oyun kazan diyor. Hızlı hızlı en hızlı nasıl kazanacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Ben 4 tanesini yaptım. 5.deyiz. Yani sonuncusunu size gösteriyorum. Kolay da açıyoruz zaten direkt. Moğollara Moğollar alıyorum. Mavi, kırmızı. Bu düşmanı Moğollar aldım ama daha hızlı öldürebileceğim bir ırk varsa sizce onu mutlaka yazın yorumlara. Başlangıç çağı 4 dedim. Maksimum başladım. Haritayı görünür yaptım. Harita olarak da şu haritayı seçiyorum. Sizin aklınıza gelen bir harita varsa onu da yazın. Ben şu daha açıklı haritasıyla daha az yapabileceğimi düşünüyorum. Oyunu başlat diyorum. Şimdi ne kadar hızlı yok ettiğimi görün ve bundan daha hızlı bir rush tekniği varsa lütfen yorumlara yazın. Hem arkadaşlar öğrensin hem ben öğreneyim. Hem izleyiciler öğrensin. Yorumlara mutlaka bekliyorum. Yorumlarda güzel arkadaşlıklar, dostluklar kuralım. Yorumlara katılımınız benim için çok önemli. Şimdi oyun başlamak üzere. Bir dakikada anca oyun kuruldu diyelim. Oyna dedim. Videonun birinci dakikasındayız. Hemen işçileri gönderiyorum adamın üstüne doğru, şuraya doğru. Şu hanı manı binaları da gönderiyorum. İşçilerle ilk bina olarak şuraya stable'ı kurdum. Bir tane daha stable kuruyorum. Hatta 4 tane stable kuruyorum ben buraya. Sonra 2 tane kuşatma atölyesi kuruyorum.
Намайг хааш явуулах вэ?
Sonra da barakaları marakaları kuracağız da. Şimdi şehir merkezinde şöyle bir yere bir yerleştirelim. 20 karo var diyor, yerleştiremezsin diyor. Tam buraya kurabildi. Şu yurdu da gidiyorum, adamın içine bir yere kuracağım burada. Bununla oyalansın orada o. Tamam, ilk ahır oldu. Şu ilkel atlardan çıkartıyorum. Shift'e basarak toplu üretim yaptım. Bütün binaların çıkış noktasını şurası olarak veriyorum. Hatta şurası. Şuradan daha iyi vurur toplar önünde bina olmadığı için. Evet, diğer binalar da oluyor bir yandan.
Хэнд ажил хэрэгтэй вэ? Ажилгүй бэлэн.
Atlıları çıkartmaya devam ediyorum. Buradan da şey çıkarttım. Kesik çıkarttım. Tamam, şimdi burada biraz asker biriktireceğiz. Biraz da işçi çıkartıyorum. Binalara yardım etsin hesabı. Sonra bu binalar bitince biraz da şey yapsın böyle. Kışla yapsın. Boş durmasınlar niyetiyle. Şimdi binalarım işe alıyor. Buradan full kesik çıkartıyorum. Kuşatma binaları olacak biraz sonra. Buradan da gülle toplarını çıkartacağız. Askerler burada birikiyor şu anda. Evet, kuşatma binalarım çok önemli. Onları bekliyorum. Bak buraya işçi gelmiş, çalışmıyor. İnşa et abi. Bunların çıkış noktasında burası verdim.
Барьж дуусчихгүй.
Kuşatma binaları inşa oldu. Bak adam gelmeye başladı. O yüzden hemen askerleri çıkarttık, oraya yolladık. Buradaki adam üstünlüğünü kaybetmememiz gerekiyor. Toplarımıza zarar gelmesin diye. Şu hanı şuraya bir yere alalım. Bir defansif basalım.
Atak da basabilirdik. Çok önemli değil. Biraz sonra gülle topları çıkacak. Amacımız burada asker üstünlüğünü elimizde tutmak, toplarımızı korumak. Şurada tutuyorum askerleri.
Бүгд сонс. Энэ барилга.
Evet, buradan da silahşörleri çıkartmaya devam ediyorum. Kestikleri bastık zaten. Buradan da gülle toplarına bastık. Şu an olay yeterli. 1,5 dakika olmuş biz başlayalı. Toplarımız anca çıkabildi. Şöyle vursun. Şu açıdan vursun abi. Direkt şehir merkezini vuruyoruz ve bitiriyoruz. Tamam. Tamam, olay budur. Birazdan oyunu kazanacağız. İşçileri de yolluyorum. Vursunlar ana binaya. Boş durmasınlar. Hadi şunları da yolluyorum ana binaya vursunlar. İkinci toplar çıkana kadar, ateş edene kadar yıkılacak galiba. Bunlar ateş edebilecek mi? İkinci gülle topları daha ateş edemeden olay bitti bence. Bir tane değdirdi <laughs> sanki. Bu kadar. Ne oldu? 2,5 dakikada bitirdik adamı. 2,5 dakika sürdü. Oyun başladıktan sonra 2,5 dakikada adamı bitirdik. Bundan daha hızlı yapabildiğiniz bir rush varsa lütfen yorumlara yazın. Ben onları da deneyeyim. Onları da yapalım. Zaferimizi aldık. Bakalım ustalığımız olmuş mu? O da önemli bizim için, ustalık olup olmadığı. Gerçi 4 tane oynamıştım. Bu da sonuncusuydu. Kesinlikle olmuştur ustalık da. Evet, kırmızı yanmış. Ustalığımız oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.